Terviye gününün namazı vardı. Gecesinin namazı vardı. Bunlar nerede arkadaş? Gel de bul. Evet. Evet, terviye günü namazı sayfa elli altıda. Bak nereden nereye? elli altıda dört rekat, ardından iki rekat, altı rekat namaz kılınıyor. Yani ne günü? Terviye? Yarın. Bunun şeyi var burada. Birinci rekatta Asır, ikincide Kureyş, üçüncüde Nasır, dördüncüde üç kere Kulüvallah. Arkından iki rekat, her rekatta üç İhlas. Bunu yapan kişiye terviye gününde Mina'da yapan, yapılan bütün zikirlerin sevabı toptan ona yazılıyor. Altı rekat namaz var yarın. Tarifini unutursanız elli altıncı sayfada. Biriniz çıkarsa ben Nasır da bilmiyorum, Kureyş de bilmiyorum, Asır da bilmiyorum. Bunlar sure ismi ha. Bir daha söylemem. elli altıya bakacaksın. Öbür namazlar kaldı hacı abi. Şimdi ne oluyor o zaman? Efendi kardeşler, efendim, her surenin yerine bir kere ne okusan oluyor ama böyle yapmamalı ya. Asır da bilmem, Nasır da bilmem, Kureyş de bilmem. Ne bilirsin sen hacı abi ya? Ne bilirsin sen ya? Fenerbahçe'nin başkanı kim oldu? Onu mu bilirsin sen ya? Kardeşim, bırakın bu işleri de şu asrı nasrı öğrenin ya. Nasır Kur'an'ın dörtte biri. Kureyş bütün belaların emniyeti. Sen ne konuşuyorsun ya? Bu suretli, faziletli. Arefe gününün namazları. Cumartesi. Sayfa elli altıda, elli yedide. Hadi Hacı abi kırmayalım. Birinci rekatta Asır, ikincide Kureyş, üçüncüde Nasır, dördüncüde üç İhlas. Selam, iki rekat daha, ikisinde de üç İhlas. Etti sana altı rekat terviye günü namazı. Amin. Ben seni kırar mıyım ya? Vakit yok yoksa oho. Beş kere tekrar ederim hatırın için. Arefe günü namazları. Ebu Hureyre radıyallahu teala anh'tan rivayet. Bana bak. Bunu yapalım ya. Bunu yapalım ya kardeş. Bu namaz dört rekat. Öğlenle ikindi arasında. Cumartesi günü öğlen ile ikindi arasında namazların şahı dört rekat kılar. Her rekatta bir Fatiha, elli kul huvallahu ehad. Toplam ne oluyor? iki yüz kul huvallahu. iki yüz kul huvallahu ne demek biliyor musun?
Ahirete borçlu gitmedikten sonra bir şey sorulmayacak diyor. Kul borcu, kul borcu yoksa hiçbir şeyden hesap yok. iki yüz kulüvallah okuyan. İster namazda okusun, ister dışarıda okusun. Bu sahih hadislerdir. Ben bunun hususunda beş altı hadis tarikleriyle topladım. Bir kitabımda da koydum. Bu namazı kılana bir milyon sevap yazılır. Kur'an-ı Kerim'deki her harfe mukabil. Kaç harf vardı hocam ya? iki yüz kaç bin? Kur'an'ın harfleri. O var. Adede huruful Kur'an. Delail'de orada yazıyor. Kur'an'da bulunan her harfe mukabil cennette bir derece yükseltiliyor. O derecelerin arasına kadar her iki derece arası mesiratü mâ beyne dereceten beş yüz senelik mesafede gidiliyor. Her harfine mukabil böyle bir derece kime nasip olur ya? Allah Teala Kur'an'daki her harfe mukabil yetmiş huri ile evlendirir. Her huri ile bir inciden ve yakuttan yapılma yetmiş bin sofra var. Her sofranın üzerinde yeşil kuş etlerinden, yeşil kuş, Allah, tüyleri yeşil. Yeşil kuş etlerinden yetmiş bin çeşit var. Bu cennette ne kadar çeşit var. Yemeklerin serinliği kar serinliği gibi. Tadı bal tadı gibi, kokusu mis kokusu gibi. O yemek ne ateş değmiş, ne demir değmiş. Yiyen kişi son yediği yemeğin tadını ilk yediğinde hissettiği lezzet kadar hissedecektir. Ondan sonra sonra onlara iki kanadı kırmızı yakuttan, gagası altından yetmiş bin kanadı bulunan büyük bir kuş gelir. Büyükte K harfi yok ha Hasan, K silik. Gelir, işitenlerin mislini duymadığı derecede zevk veren bir sesle Arafe ehline merhaba. Ne demek Arafe ehli? Arafat'ta vakfe yapanlar ama bir de nedir? Öğlenle ikindi arası iki yüz kulüvallah ile elli ihlas her bir rekatta bu namazı kılanlara cennette ne diyorlar? Arafe ehli. Arafe'nin adamları yani, Arafe günün adamları. Çünkü o günün namazını kılmış ya. Arafe ehline merhaba diye nida der. O namazı kılanlardan her bir adamın çanağının içine düşer. Kanatlarından her bir kanadın altından yetmiş çeşit yemek çıkar. Sonra o kuş silkilenip, silkelenir, uçar. Bu namazı kılan kabrine konulduğu zaman Kur'an-ı Kerim'de bulunan, buldun mu kaç bin? He? iki yüz üç yüz yirmi iki bin beş yüz altmış dört. İnternet böyle mi söylüyor? Tamam, ben bir de bir kitaba bakarım ama öyle bir şey ben de hatırlıyorum. Tamam. Bu internetten büyük hoca yok ya şu anda.
Ne diyor? Ne diyor ben anlamıyorum. Ben bilmiyorum onu. Kitapta ne görürsem onu okuyorum. Ondan sonra kabrine konulduğu zaman Kur'an-ı Kerim'de bulunan her harfe mukabil, yani işte üç yüz yirmi üç bin vesaire bin kesin o var da, kendisine kabirde bir nur parlar. üç yüz küsur bin her harfinden bir nur parlar. Kabe'nin etrafında tavaf eden, bak şimdi mezarda yatıyor adam, bu namazı kılan şu anda Kabe'de tavaf edenleri canlı yayında seyrediyor. Hiç o adam kabrinde daha rahatsız olur mu? Tavafı seyrederse. Onun için neticede cennet kapılarından bir kapı açılır. Ee, sevaplar, ikramlardan dolayı Ya Rabbi kıyameti çabuk kopar da bir an evvel mezardan çıkayım, cennete gideyim der. Yani kabir istirahati yevmen feyevmen müzdad olacaktır. Yine bir namaz tarifi var. İki rekattır. Onun da fazileti çoktur. O da efendim aynı hesaba geliyor. E tabi aynı hesaba geliyor. Ne olacak ki? İki rekat ama her rekatta yüz kulü Allah. <laughs> Aynı hesap. Tamam. Ama on, o da yani isteyen öyle de yapabilir. Mesele iki yüz kulü Allah'ın okunmasıdır. İbnül Cevzi Hazretleri'nin de burada diğer bir e, Arefe günde dört rekat, her rekatta bir Fatiha, üçer kere Kadir, Zilzal, Kafirun, Felak, Nas sureleri okursa diyor, selamdan sonra bir dört rekat daha kılarsa, yani o zaman bu namaz sekiz rekatlık bir namaz oluyor. otuz üç kere istiğfar eder, yüz kere Sübhanallah ve bihamdi okursa diyor, yaş inciden bin tane salkımlı ağaç Allahu Teala onun için diker. İşte beyan ediyor cennete müjdelerini. O yaprakların her birinin üzerinde erkek veya kadın sahibi kimse onun adı yazılıdır. O cennet ona ait oldu diye bir namazda elli yedinci sayfada onun biraz şeyini belki unutursun surelerini, kılmak isteyen, fazla sevap isteyen amel edebilir. Arafa gecesinde İmam Hekkari rivayet ediyor, yüz rekat kılar. Bunun müjdeleri çok. Her rekat bir Fatiha, üç İhlas ile işte sayıyor, sayıyor, sayıyor. Ee, efendim, mühim mesele bu namazda şu, ölü veya hayatta olan müminler hakkında bir dilekte bulunursa, geçmişlerini de günahlarını boşluyor, onları da cehennemden azat ediyor. Bir de onlardan da zürriyetinden yedi kişiden, bu da bir acayip şey. Zürriyetinden yedi kişi tahsis ediliyor. Delilik, cüzam, baraz, alaca gibi hastalıkları def edeceğini vaat ediyor. Adem ile Havva aleyhisselam sevaplarından bir nasip ayırıyor.
Erkekse her cuma günü cennete giriyor ki, cennete girmese bu nereden olacak? Erkekse her cuma günü Adem Aleyhisselam onu ziyarete geliyor. Kadınsa Havva annemiz her cuma günü onu ziyarete geliyor. Allah Allah! Bu da bir değişik bir müjde yani. Çok önemli bir şey. Bir defa cenneti garantiliyor. Evet. Arefe sabahı olduğu zaman diyor, yani namazı kılsa, işleri bırakacak dünya işten diyor. Arefe sabahı olduğu zaman. Allah Azze ve Celle'nin dininin vazifelerine, tesbihlere, dualara, Kur'an-ı Kerim tilavetine yönelecek. Yarın ibadete tahsis günüdür yani. Arefe sabahı. Ondan sonra kavmini kahretmez. Yani arkadaşlarına eziyet etmeyecek, Müslümanlara, komşusuna vesaire. Bu eziyetler oldu mu istediğin kadar ibadet yap yani. Bu alıyor götürüyor yani. Velev ki yemek kokusuyla bile komşuna bir yemek kokusu bile göndermek suretiyle bile eziyet olur yani. Bunlara dikkat edilecek. Hiç kimseye eziyetsiz. Yani mesaj atıyorsun, eziyet, o da eziyet. Şey, yani kötü bir şey yazıyorsun. Bir adama üzecek bir şey yazsan bile eziyet. E bu meşgul ediyorsun. Efendim, bunlardan uzak duracak. Mescidinden veya evinden, işte kadınsa neyse en ücra köşesi evinin kadın için ibadet yaptığı yerden ayrılmaz. Alışverişi terk eder diyor. Şimdi bak, aşure günü alışveriş yapalım diyoruz değil mi? Berat günü, yani Şaban'ın on beşinci günü, gece önce geliyor. Ne yapın diyoruz? Alışveriş, kapkacağı bir harekete geçirin, harrikû ev'iyeteküm hadisler okuyoruz değil mi? Burada da ne diyor? Alışverişi terk eder diyor. Yani işte alışveriş haramdır demedik ha. Mekruhtur da demedik yani. Hele ki zaruretin var, bir şey ihtiyacın vardı, almayı unutmuştun, işte alacaksın. Biz sana haram demiyoruz, haşa. Ama ibadetle meşgul olmak lazım buyuruyor. Alışveriş de yapmaz diyor. Bunları yaparsa diyor, Adem Aleyhisselam'a Allah'ın yarattığı günde itibaren sura üfürülünceye kadar geçmiş gelecek erkeklerden kadınlardan ne kadar nebiler, sıddıklar, şehitler, ebdal, kırklar, üçler, yediler, ebrar ve salihler varsa Arafat'ta vakfeye durmuş. İlk vakfeye duran Adem Aleyhisselam. Arafat'ta. Oradan bugüne, buradan kıyamete kadar. Daha kimler duracak? Allah-u Teala herkesin sevabından ona bir nasip ayırır diyor. Böyle de büyük bir karlı, kazançlı bir amel başlarız inşallah. Ben de uzatmadan size kısaca bunları söyleyebiliyorum.
Arafa gecesi namazı, özellikle geçen hafta da söylediğim üzere kardeşlerim, e, beş selamla Şimdi bir iki namaz tarif ediyorum. Fakat o bir namazda yani beş selamla on rekat kılınıyor, her rekatta Lila-fi Kureyş beş kere okunuyor. Bu var. Bu ayrı ama bundan bir müjde zikredilmiyor ama e, bu namazın e, faziletli namazlar arasında zikrediliyor. Hazreti Ali Efendi'de rivayet edilen Aşrı Zilhicce on gün geceler girince ibadette ciddi olun. Allah'ın faziletli kıldığı günlerdesiniz. Gününün gecesinin hürmeti müşterektir. On gecelerin herhangi birinde diyor. Son üçte biri kaldığında dört rekat kılarsa, her rekatta bir Fatiha, bir Ayetel Kürsi, üç İhlas, bir Felak, bir Nas. Bunu siz bildiğiniz şeyler hepsi. Her rekatta bunu tekrar ediyor, dört rekat tamamlıyor, namazı bitince ellerini kaldırıyor. Bunu size geçen de söyleyeyim. Sübhane zil izzeti vel ceberut, Sübhane zil kudret vel melekut. Bu namazdaki mesele, burada hacet duası, ne dua ederse peşine kabul olunuyor bir. Kabe'ye hacca gidenlerin alacağı ecre mukabil ecir veriliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kabri şerifi ziyaret edenlere verilen ecrin sevabı veriliyor. Allah yolunda cihat edenlerin tümünün sevabı veriliyor. Allah'tan ne dilerse Allah ona mutlaka veriyor. On gecelerin her birinde kılarsa ki onu kılamadınız çoğunuz, Allah Firdevs-i Alâ'ya kondurur, en yüksek dereceye ihsan eder. Her günahını mahveder. Yeniden istenifil amel, defter yeni açıldı, amele yeni başlar buyurur. Şimdi meseleyi söylüyorum. İmsaktan yarım saat evvel falan kurtarır, yetişir bu namaz. E ya yirmi dakikada da yetişir belki, bir yarım saat. Bu dört rekatı kılarsa, Arefe gecesi, pazarı pazartesiye bağlayan gece. Önemi bu şimdi. Özellikle on gece kılınır ama Arefe gecesi kılarsa, gündüzü de Arefe günü pazartesi oruca niyet ederse ve daha bir hazret dua. Bu dua da işte Sübhane zil izzeti vel cebarut duası üç satırlık. Bu duayı da ellerini kaldırırsa diyor. Yani namaz bitti, böyle ele kaldıracak. Bu yaparsa ve ekserat tedarru'a beyne yedillâhi Allah huzurunda çok yalvaracak, yakacak. Duadan sonra biraz da bir seher vakti e, kendi dualarımızı yaparız. Ya melâiketi işhedû enni kad gafartu lehu ve eşrektuhu bil huccâci. Ey benim meleklerim, o kula özel Allah nida ediyor. Arefe gecesi kılarsa. Ey benim meleklerim, sizi şahit ederim. Ben bu kulumu mağfiret eyledim ve Beytullah'ıma hac yapanlara ortak eyledim. Ve testebsirul melâke bimâ yu'tillahu teâlâ derken abde bi duayı ve salati. Ya bütün gökteki melekler Allah bu kuluna ne kadar müjde verdi, hac sevabı verdi, günahını mağfiret etti diye namaz ve bu duayı yaptığı için bak hadise dikkat et. Peşindeki dua büyük tesbihat var. Bu duayı tesbihatı yaptığı için kazandıklarından dolayı melekler bayram eder diyor, sevinirler. Niye? Melekler kendi günahı yok, sevabı yok. Melek senin kazanmandan bizim ümmete çok düşkün etmiş Allah onlar. Biz kazanınca melekler seviniyor arkadaş. Melekler bayram eder diyor. Bu namazı kılalım, melekleri sevindirelim, şeytanı çatlatalım. Bütün iblisler kafasına toprak saçsın ya.